Arkadaşlar bugün Voxella konserine gidiyoruz. Ama ilk önce giyineceğiz. Ve bugün akşam olmasına rağmen hava çok sıcak. Kış ayındayız ama her e, hava çok sıcak cidden. Evet, şimdi o yüzden e, üzerimize e, bu havaya uygun bir şeyler giyeceğiz. Niye üstümde kalın şeyler var diye soracaksınız. Üçümüzün. Çünkü e, sabah hava soğuktu ama gece çok sıcak oldu. Gelin. Anne benim üstümde kısa kollu ama ben değiştireceğim. Ben de. Peki. İlk önce biz bir giyinelim. Um, Alex'cim çıkar mısın? Peki.
Annem gördü.
Ya abi ya video çekiyorum.
Tamam.
Evet. Şimdi ben ne giysem? Benim de aslında hiç güzel kısa kollu bir şeyim yok ki. Bu arada konsere gidiyoruz. Yani konsere çıkacağız. <laughs> Ne giysem ki üstüme? Ben şöyle şuna giyeceğim. Yeşil olanı. Üstüm uzun kollu, üşürüz. Belki e, hava soğur, o yüzden bunu giyiyorum. Evet, şimdi ben gi- giyineceğim. Ben ne giyeceğimi biliyorum. Öyle birkaç saat falan sürmez. Ya nerede benim giyeceğim kıyafet? Bir tane sarı kıyafet vardı, onu arıyorum. Ama bulamıyorum. Ha, şurada en altta mı? Evet, bunu giyeceğim. Şunları da şöyle koyayım ya. Ne? Yazlık alışveriş videosu da çekmeliyim yani. Ales'cim acaba kiminle konuşuyorsun? O.
Kamera bende değil miydi? Biz çocuklarla şey çekiyorduk. Ee, oyun yani oyun videosu çekiyorduk. Yani sen ne? Nasıl yani? Ya şimdi benim giydiğim videoda gö- gözükmedi mi? Şu an gözüküyor. Oley be. Neyse. Hmm, kızım neredesin? Buradayım anne. Ya anneciğim gelsene ya. Heh, geldim. Evet, şimdi ben çocukları giydireceğim. Anneciğim ilk senden başla. Ne giymek istersin? Hmm, ben ne giysem? Bu. Peki. Zaten çocukların çoğu kıyafeti yazlık. Ay. Ben ne giysem ki? Ben de şu tulumumu giyeceğim. Bekleyin, bir şeye bakacağım da. Hmm. Çocuklar bunlarla gitmeyin. Niyeymiş? Kızım sen bunu giyeceksin. Oğlum sen de bunu. Niye anne? Dur oğlum, sen sana yanlış kıyafeti verdim. Sen bunu giyeceksin. O zaman niye üzerimi değiştirdim? Sonra hatırladım da. Ha. Niye böyle giyindik? Evet anne. Ya çünkü orada çocuklar için kıyafet yok ve ondan. He anneciğim. Kızım sen de giyin. Sonra çıkacağız. Hmm. Ben ne giysem ya? Bunu giymeyeceğim. Ne giyebilirim ki? Bu uzun kollu. Bu da ceketli. Ha, bunu giyeceğim. Hmm, ben de şunu takayım bir de. Anneciğim ben hazırım. Evet. Bir aşağı ineceğiz şimdi. Ee, Voxel'e geldiğimizde e, açarım videoyu.
Evet, biz geldik. Bu gözlüğü kim elime verdi? Ayna Hanım, siz mi geldiniz? Evet. Tamam, o zaman makyajınızı yapalım. Aa, bayağı kaliteli ürünlermiş. Evet, öyledir. Ee, makyajlar biter. Evet Ayna Hanım, acaba bu gözlüğü biriniz ister mi? Bakalım. Ben istemiyorum. Ben de. Peki. Benimle gelin. Saçleştirmeyi yapacak mısınız? Ya, yapacak mıydınız? Yok, yapmayacağız. Peki. Hmm. Bu neymiş? Anne. Olamaz. Kızım. Anne saçım. Evet, ben yaptım. Kıyafeti orada kaybolmuştu. O yüzden ben de bunu giydirdim. Ayna Hanım, sıranız geldi. Peki. Of. Hmm. Evet, siz mi geldiniz? Sence kim gelmiş? Siz. Evet, doğru bildi. Emado. Aynen kızım, öyle söyleyeceksin. Peki. Çocuklar, siz hazırsınız. Aa, kıyafetini biz ben seçiyordum. Hmm. Ay, um, Alex Bey, siz bunu giyeceksiniz. Tamam. Mia Hanım, siz de şunu. Tamam. Aylin Hanım, siz de neredeyim? Ay. Siz de bunu giyeceksiniz. Tamam. Ama ben bunu giymek istiyorum. Tamam. Durun, kızlar bunu giyiyordu, doğru.
Evet, şimdi e, mikrofonunuzu alın. Diğerleri de eşyalarını alsın. Ayna Hanım, on, kamerayı bana verin, ben sizi çekerim. Bu arada merhaba der misiniz? Merhaba. Evet, şimdi gidebilirsiniz buraya. Ay, bunlar şurada beklesinler. Evet. Şimdi geçin yerlerinize. Bekleyin, şunları bir kaldıralım. Annem nerede kaldı? Emalu Emeliko lay E Lu you say take a lu you take M S C K L T A M E I E U T U A I U A M P L S U M K L K L M S U N K M U S M two M K M S U make M K M S U M S U K M S U M M M S U N K N O M S U T M S U M M K M M S U M M S U M M N S U M S U N M S U N M U M S U A N Let me stay M S U M K M S U two Lay M G M S U A U Lay S U T M N U K Lay M L M U S U M L K L S T U Lay M U T M S U T M L K S T A Lay O Lay La si ko me M S U T M S U T M S U K L A M L U N M S U M M K M S U T M S U M S U M M S U M M S U T M S U M D O M S U M M S U M U M S U M M S U M U M S U M M S U M U M S U M M S U M U M U M S M S U M U M S U N M S U M U M U N M S U M U M S U N M S U M U M S U N M S U M U M S U M M S U M U M S U T M S U M M K M M S U M U M U T M K S U N Kolesio M U M S U T M S U N M S U M U M S U T M S U M T M M S U M K M S U M S U T M S U M T M S U T M K M T M S U T M S U M U M S U T M S U M T M S U T M S U M U M S U N M S U M U M S U T M S U M U A M S U T M S U M U M S U T M S U M U M S U N M S U M U N S U N M S U M U M S U N M S U M U M S U N M S U M U M S U N M S U M U Aman Lay M S U A A L U T M S U T M U M S U T M S U M U M S U T M S U M U M S U T M S U M U L M U S M U.
M U T M S U M U M S U T M S U M M Q S M U M U M S U T M S U M U M S U T M S U M U M S U T M S U M U M S U T M S U M U M M S U T U M S U N M S U M U. Bekleyeyim saniye. Ay, bu değildi. M U M S U M U M S U T M S U M U M S U T M S U M U M S U T M U A M U S T D M U M S U N. Bu kız nasıl İngilizce şarkı söylüyor? M U M M S U M U M S U N M U M U M S U T M S U T U M S U T M S U M U M U T M S U M U M S U T M S U M U M S U T M S U M U M S U T M S U M U M S U T M S U M U M S U T M S U M U M S U M U. Bayıldık. Bu kız nasıl İngilizce şarkı söyledi? Şu kıza sinir oldum ya. Şu kıza sinir oldum. Nasıl İngilizce şarkı söylüyor? Oysa ben ondan daha güzel söylerim. Aferin. Alkış. Beğenmenize sevindim. Buyurun. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz abone, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.